İlişkin çok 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 önemli bir haber var antibiyotik kullanımına dair. Çünkü gereksiz antibiyotik kullanımı alarm veriyor.
Eğer böyle giderse birçok hastalığın tedavisinde kullanılan antibiyotikler işe yaramayacak. Türkiye'deki sayılı uzmandan Önder Ergönül'e göre her türlü antibiyotiğe dirençli bakteriler artık Türkiye'de de görülmeye başlandı.
Bakteriler antibiyotiklere direnç gösteriyor. Uzmanlar yakın gelecekte antibiyotiklerin işe yaramayacağını söylüyor. Türkiye ise gereksiz antibiyotik kullanımında Avrupa ülkeleri arasında en kötü durumda.
Ülkemizde her türlü antibiyotiğe dirençli bakteriler var artık bütün hastanelerimizde. Bu çok korkutucu. Meslektaşlarımız çaresiz kalıyorlar bazen. Verecek antibiyotik yok. Bu durumda biz antibiyotik öncesi çağa dönüyor gibiyiz. Korkutan o. Antibiyotik öncesi çağ neydi? Antibiyotik öncesi çağda insanlar çok basit enfeksiyonlardan ölüyorlardı. Basit bir zatürreden ölüm oranı %50 idi İkinci Dünya Savaşı öncesi. Yani iki kişiden biri ölüyordu.
Bu grafik Ekonomik ve Kalkınma İşbirliği Örgütü OECD'nin araştırmasından. Türkiye antibiyotik kullanımında OECD birincisi. Her gün 100 kişiden 4'ü antibiyotik kullanıyor. Türkiye ile yakın nüfusa sahip Almanya'da ise bu oran 3 kat daha az.
Hastalar daha çok soğuk algınlığı ve gripte antibiyotiksiz iyileşmeyeceklerini düşünüyorlar. Ve o konuda bize reçetesiz antibiyotik vermemiz konusunda çok baskı yapıyorlar. Hatta bazı hastalar hasta olacağım işte ben kendimi biliyorum, tedbir olarak da olsa bize antibiyotik verin diye bize çok ısrar ediyorlar.
Antibiyotikler konusunda sayılı uzmanlardan Klinik Mikrobiyoloji Derneği Başkanı Profesör Önder Ergönül'e göre doktorların eğitimi şart.
Doktorların, hekimlerin gereksiz antibiyotik kullanımları söz konusu. Hemen hemen tüm branştan hekimlerin gereksiz yere virüslerde örneğin, yani antibiyotiklerin hiç etki etmediği bir takım viral hastalıklarda antibiyotik yazdıklarına şahit olabiliyoruz.